Sonra ne yaptı? Askerimiz bir girdi oraya. beş altı bin tane o DAEŞ, DAEŞ neyse artık hepsi temiz paket. Cehennemin dibine gönderdi. Askerimizin elleri şen olsun inşallah. Şimdi de eşkıyanın kökünü tek tek exit diyorlar, yok ediyorlar. Kırmızı, mavi, eflatun ne varsa. Bütün mesele taraftarını da yok etsinler de şöyle bir kurtarsak bu eşkıyalardan. Bezdik usandık artık. Allah eşkıyalardan, taraftarından, sevenlerinden Allah kurtarsın bizi. Hepsi yok yeksen olsunlar, kahru perişan olsunlar inşallah. Askerimize Allah cesaret versin de şöyle. Bayağı bir şeyler duyuyoruz. Geçen hafta altmış yetmiş tane birden exit. Exit neyse artık onu anlıyorsunuz. Öyle haberleri ben takip ediyorum. Tek takip ettiğim bu. Ülkemin selametini istiyorum. İslam alemi. Mekke'de ne dua ettim? Allah'ım ülkemizin Mısır'la tez zaman birliğini nasip eyle. Arafat'taki duam. Neden? Osmanlı Balkanları aldı, Kafkasları aldı. Efendim Özbekistan, Tacikistan, öbür taraftakiler Macaristan, efendim Yunanistan, Mısır. Mısır çok önemli. Cezayir, Tunus falan onlar da değil. Mısır. Osmanlı ne zaman ki Ridaniye'de Yavuz Sultan Selim Mısır'ı aldı, o zaman dünyanın abisiyim dedi. O zamana kadar diyemedi bunu. Mısır efendim alt tarafın tamamını Afrika ve Orta Doğu'ya, Türkiye, Türkiye'ye anlatmaya gerek yok zaten. Elhamdülillah abi. Mısır'la da şöyle bir bir araya gelince İsrail'e hiçbir şey demene gerek yok. Pst dediğin zaman İsrail'de kokudan geçilmez. Bir şeyler yaparlar o zaman. Devamını siz düşünün. Her ayrıntıyı da söylemeyeyim. Abartmıyorum. Tarihi oku dediğimi anlarsın. Allah birlik nasip eylesin. Bu birliği bozacak olan yapılara, modernizm, deizm, tarihsellik, Müslümanların arasındaki fitne çıkartmaya çalışanlara, işte o yapılara Allah fırsat vermezsin. Birliği, beraberliği, huzuru bir olalım diye teşvik edenlere, ehli sünnet çizgisinde yürüyelim diyenlere Allah güç kuvvet nasip eylesin. Anladın meseleyi? Mesele bu. Bir defa hayat yaşıyoruz. İnşallah o günleri göreceğiz. Umut ediyorum ya. Hayal kurmak suç değil. Hayal kuruyorum. Hayal insanın en büyük sermayesidir. Fatih Sultan dokuz yaşında çocuk da İstanbul'u fethedeceğim diye hayal kuruyor. Hayal kurmak suç değil. Ben sürekli bu hayalleri kuruyorum. Allah bizlere bunu nasip etsin. Bizi de vesile etsin diye üç dört sene evvel de anlattım. Bir daha anlatacağım. Bu Kuzey Irak'ta komutanlardan bir tanesi. Görüşürüz hala. Dedi ki rüyamda gördüm. Sen komutanımız olmuştun. Ondan sonra bize verdiğin ilk talimat, haydi bakalım Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'yı alıyoruz ve ondan sonra hücum emrini verdin. Ben şimdi bekliyorum bunu. Rüya ama olsun, bir şey olmaz yani. Nasrettin Hoca biriyle pazarlık yapıyormuş. Diyormuş ki on altın isterim. O da dokuz. on istiyorum dokuz derken uykusu kaçmış. Lan ne dokuz kaldı ne on, kapattı gözünü. Tam dokuz olsun dedi ya. Şimdi yani hayal de olsa güzel temennidir bu. Yani biz olmasak da oranın selametidir. Daha geçen beş altı ay evveldi Kudüs'e gittiğimizde orada Hazreti Ömer'in soyundan olduğunu, şeceresi de var, söyledi. Orada ciddi manada etrafımda kırk elli tane arkadaş da vardı. Şahitleri de var bu iş. Özellikle beni çağırdı. Gel gel dedi buraya. Dedi ki mana aleminde seni gördüm, sen buranın hamisi olacaksın dedi. Hizmet edeceğim buralara dedi. E, tabii bunlar işte bir nedir? Bir, bir, bu da hayal hadi, hayal diyelim. Ancak umut ettiğim o ki Allah ülkemizi Mısır'la güçlü bir birlik nasip eder de şu Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın selametinin olduğunu görürüz. Biz de hamisi oluruz. Hizmetçi yani. Hizmet ederiz.
Son bir hafta içinde de hocam büyükelçi
Atılsın da Arafat'taki dualar inşallah tutacak yani. Allah o günleri göstersin. Allah reisimize de müthiş kuvvet nasip eylesin. Tekrar Allah ülkemizin Mısır'la güçlü bir birlik ve bütün İslam aleminin Mısır'la sağlam bir birliği kurarsa Allah'ın izniyle bu duam tutacak gibi geliyor. Geçen üşenmedim saydım. Şu anda kırk dört tane ülke en az kırk tane garanti ülkemizin etrafında birleşip artık yeter bu kadar. Afrika'da duyuyorsunuz bizi sömürdünüz artık yeter. Kime güveniyorsun diyorlar. Osmanlı abilik yaptı. Bir misal daha aklıma geldi. Şimdi çok kolay bir misal. Sizin bir iş yeriniz var. yüz tane adam çalıştırıyorsunuz. Bir müdürünüz var. Çok kaliteli. O müdür hakikaten sen yapamayacağın işleri yapıyor ve hakikaten de yani senin yapamayacağın özveriyi yapıyor adam. Böyleleri var hakikaten ha. Bu adam acil olarak bir yurt dışına gitti veya başka bir işi çıktı, bir ay yok. Oraya bir vekil tayin edildi. Yani o adam görevden alınmadı. Soru şu. O adam geriye geldiğinde görevin başına geçer mi geçmez? Cevap verin. Şimdi sorumun devamı geliyor. İslam aleminin halifesi kim idi? Osmanlı. Osmanlı gitti, yani bu müesseseden, dünya müessesesinden bu müdür gitti. Yerine bir atama oldu mu? Şu anda bir halife var mı? E o zaman vekalet bizde. Tekrar Allah o hilafeti bizlere nasip eylesin. Onu da ülkemize nasip eylesin. Çünkü ülkemiz asıldır. Asıl gitti, yerine vekil gelmedi. Yani bir başkası da atanmadı. Atanmadığına göre bu bayrak bizde. İnşallah tekrar bayrak düştüğü yerden kalkar. Mısır'la tekrar Ridaniye'ye gerek kalmadan güçlü bir birliği sağlarsak etrafımızda hemen otuz kırk tane abi tamam bu işi yapalım, bir olalım. Herkes birlik istiyor. Bu duam tutar Allah'ın izniyle. Siz Allah için sabahın köründe iki saat uykuyla geldiniz. Burada Allah için toplam bu dua tutar. Ya Rabbel Alem, yüz yıldır zalimin maskarası olduk. Artık bizlere bir İslam aleminin hamisi olmayı nasip eyle. Kudüs'ün, İslam aleminin selametine vesile eyle. Şu mukaddes toprakları da şu Kabe'ye, Mescid-i Nebevi'ye, mukaddes topraklara menfur hareketlerde bulunan bu Suudi yapısını tarumar eyle ya Rabbim ya. Orayı gerçek Suudi yapısı yüzde yediyi geçmez. Araplar pırıl pırıl Müslümanlar. Onlarla tanıştım. Yani tanışmamak mümkün değil zaten. Ama adamlar mazlum durumunda. Sesleri çıkmıyor. Daha düne kadar ülkemizde Allah diyenlerin kellesini aldılar mı almadılar mı? Cevap verin. on sekiz sene Allahu Ekber ezan yasakladılar mı yasaklamadılar mı? E o zamanki dedelerimiz sesini çıkartamadı. Çıkartsa kellesi gidiyordu. Şimdi orada da böyle bir şey var. Allah'ım tez zaman bir selamet nasip eylesin. Tez zaman hürriyet nasip eylesin. Bu zalimlerin gücünü kuvvetini yok eylesin. Müslümanlara bir selamet nasip eylesin. Müslümanlar gücü eline alınca orada huzuru tesis eder. Başka bir şey yapmaz. Bunun en büyük göstergesi Fatih'imiz İstanbul'u aldığında efendim fetih gerçekleştiğinde önüne gelenin kellesini almadı. Serbestsiniz dedi. Resulullah'ımız Mekke'yi fethettiğinde serbestsiniz dedi. Bizim hayata bakışımız budur. Allah tam bir selamet nasip eylesin de gavurda Müslüman da herkes selamet içerisinde bir hayat, kimse kimsenin canına malına dokunmadan bir hayat nasip eylesin.